Merhabalar dostlar, dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Tabii ki de İran'la İsrail arasında yalandan, senaryodan bilindiği gibi olaylar dünya medyasında gündem olmuş durumda. Bu konuda gerek önemli gelişmeler gerekse de dünyadaki diğer haberlerle karşınızdayız. Öncelikle bu olaylara ilişkin İran Türklerinden Güney Azerbaycan Milli Hareketi Genel Başkanı Elyar Türker şu açıklamayı yapıyor. Gerçekten bu olayın oyun olduğunu fark etmediniz mi açıklamasını yaparken Amerika İran'ı yönetiyor. Dolayısıyla kendisi zaten tüm Türk halkının bildiği üzere İran'ın İsrail'i yalandan vurduğunu ifade ederken İran otuzdan fazla bilindiği gibi generalini İsrail saldırısında son aylarda kaybetmiş durumda. Fakat bir tane bile İsrail askeri öldürülmedi. İran kendi iç sorunlarından dolayı özellikle ekonomi, siyasi sorunlar, yolsuzluk ve rüşvetlerden dolayı halkın protestolarını bastırabilmek için anlaşmalı oyuna ihtiyaç duyuyordu. Dolayısıyla yalandan, senaryodan saldırılar gerçekleşse de biz yine de maalesef bu haberleri aktarmak zorundayız. Dolayısıyla hızlıca aktaralım. Pakistan parlamentosunun bir üyesi açıklama yaptı. İsrail'in özellikle İran insansız hava araçlarını engellemesine yardım ettiği için Ürdün kralı hain olarak ilan edilecek açıklaması yapılıyor. Pakistan Ürdün kralını hain olarak ilan etmeye hazırlanırken bilindiği gibi yalandan yapılan saldırılar bağlamında İsrail'e üç yüz otuz bir füze ve insansız hava aracı fırlatılırken bu drone ve füzelerin ortalama olarak yüzde doksan yedi oranında imha edilmesi dikkat çekiyor. Donald Trump daha öncesinde, yıllar öncesinde açıklama yapmış, şunu söylemişti. İranlılar bizi aradı, sizi vurmak zorundayız çünkü başka seçeneğimiz yok. Kendimize saygımız var dediler. Bize bir askeri üssünüze füze fırlatacağız ama merak etmeyin hiçbiri üssü vuramayacak açıklamasını yaparken daha sonrasında Amerikan askerlerinin boşalttığı üs İran tarafından vurulmuştu. Bunu da hatırlatalım.
They called us up and they first time I told this story was a İran bizi aradı. Ve bu hikayeyi ilk kez bir hafta önce anlattım. Bizi aradılar ve dinleyin, başka seçeneğimiz yok, sizi vurmak zorundayız dediler. Çünkü bizim kendimize saygımız var ve onlara sağlam vurmuştuk. Bir şeyler yapmalılar. Biz saldıracağız dediler ve on sekiz füze. Boş askeri üssümüz vuruldu, o geceyi hatırlıyorsunuz. İlginç bir gece. Gergin olmayan tek kişi bendim. Çünkü ne olacağını biliyordum. Bize dediler ki, o endişelenmeyin. on sekiz füze fırlatacağız. Ama hepsi boş yerlere. Ama hiçbiri üssü vurmayacak. Bunlar çok isabetli füzeler. Bunlar aslında hiç ıskalamayan füzeler. Çok güvenilir ve çok isabetlidirler.
İran Cumhurbaşkanı Reisi konuşuyor. Güçlerimiz Siyonist düşmana ders verdi. Eğer yeni bir maceraya atılırlarsa daha ağır tepki vereceğiz açıklamasını yaparken İran'ın saldırısının başarısız olmasına rağmen dediğimiz gibi rejim kendi halkını kandırmak için ellerinden geleni yapıyor. Dolayısıyla İran propaganda medyasında da çeşitli haberler paylaşılırken İran medyasında başarısız saldırı kutlanıyor. İsrail ölüm sloganı atılırken dediğimiz gibi başarısız saldırı mecliste kutlanmış durumda, sanki başarılı olunmuş gibi. Yine İran Devrim Muhafızları tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Siyonistlere eski davranışlarını terk etmesini tavsiye ediyoruz. Yaptığımızdan ibret alın açıklamasını yaparken burada şunu söyleyelim dostlar, bu olaylara yönelik çeşitli paylaşımlar yapılmış, küfür tek millettir paylaşımı yapılıyor. Amerika, İngiltere, Rusya ve Çin'in özellikle İslam dünyasındaki şeytani İran Molla rejimini kullandığı ifade edilirken danışıklı dövüş, şov sona erdi şeklinde sosyal medyada tepkiler gösterilirken İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahyan bugün itibariyle Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ı aradı. Abdullahyan şunları söylüyor. Bölge ülkeleri üç gün önceden saldırının mahiyeti konusunda ayrıca kısıtlı ve misilleme amaçlı olacağı konusunda bilgilendirildi açıklaması yapılırken İran'ın üç gün öncesinde bölge ülkelerine haber verdiği belirtiliyor. Bugün dostlar aslında şunu da söyleyelim. Azerbaycan Savunma Bakanı Ürdün'ü ziyaret ediyor. Orta Doğu'da gerilimin arttığı bir dönemde Ürdün'ü ziyaret ederek savunma işbirliği anlaşması imzaladıkları da duyuruldu. Kardeş ülke Azerbaycan Ürdün'le anlaşma imzalarken Ürdün Genelkurmay Başkanı Azerbaycan Savunma Bakanı'na teşekkür ediyor. General Zakir Hasanov resmi ziyaret kapsamında Kral ikinci. Abdullah Özel Harekat Eğitim Merkezi'nde ziyaret ederken Azerbaycan'dan da bu olaylara yönelik yeni bir açıklama geldi. Azerbaycan özellikle yaptığı açıklamada İran ve İsrail'e itidal çağrısında bulunmuş durumda, çatışmayı durdurun açıklaması yapılırken bu arada İran'dan Ürdün'e de hareketlerinizi dikkatle izliyoruz tehdidi gelmiş durumda. Bu haberde bu şekilde İngiliz kuklası olarak bilinen Ürdün'e yönelik bu açıklamalar yapılırken bilindiği gibi İran'ın göstermelik füze ve insansız hava aracı saldırısından sonra Amerika, Fransa, İngiltere, Suudi Arabistan ve Ürdün bu bağlamda İsrail'e yardımda bulunan ülkeler olarak dikkat çekmişti. Ardından İranlı Tümgeneral Bagari konuşuyor, Ali Bagari Kani konuştu. Operasyon başarıyla tamamlandı. Bu operasyon tam bir sonuçtur. Biz böyle görüyoruz. Operasyonu sürdürme niyetimiz yok açıklamasını yaparken İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait F otuz beşler İsrail'in doğusunda İran insansız hava araçlarını ve seyir füzelerini vurduktan sonra Nevatim hava üssüne dönmüş durumda.
Bu arada İran, Suriye'de Esad rejimi ve Rusya ile birlikte çocuk ve kadın ayırt etmeden on binlerce Suriyeliyi öldürmüştü. Dolayısıyla Suriye Türklerinden de İran'a yönelik tepki dolu paylaşımlar yapılırken diğer gelişmeleri aktaralım. Ülkemiz Irak sınırında büyük bir operasyona hazırlanıyor. Yeni kurulan İ A üssü bağlamında Hakkari'de Yüksekova'da Selçuk bayraklarının incelemelerde bulunduğu yönünde askerleri ziyaret ettiği ifade edilirken önemli fotoğrafları görmektesiniz. Bilindiği gibi Türkiye Irak ordusuyla beraber ortak bir operasyona hazırlansa da Irak ordusuna ne kadar güvenilir, bu da soru işareti. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. An itibariyle dostlar, Kazakistan bilindiği gibi aylardır sellerle boğuşuyor. Dolayısıyla Kazakistan halkı sellerle boğuşurken halk artık Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'e açıkça tepki göstermeye başladı. Tokayev'e sesleniyorum. Sen hainsin. Önlem almayıp halkı bu duruma düşüren sensin. Dün Ocak katliamıyla halkı Ruslara katlettirdin. Bugün zenginliklerimizi Rusya'ya satıyorsun. Bu yağmacı, zalim Sovyet rejimine dur demezsek geleceğimiz karanlık açıklaması yapılırken Kazakistan'da milli politika oluşturulsun diyenler bilindiği gibi zindanlarda çürütülüyor. Kazakistan sivil ve askeri bürokrasisi özellikle Kremlin ve Pekin'e çalışırken akademisyen, yazar, medya, paralı din adamı, çeşitli sanatçılar ülkeyi yağmalayan rejime algı operasyonlarıyla destek veriyor. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. An itibariyle İran'ın Rusya'dan Pantsir satın alabileceği iddiaları gündem olmuş durumda. Pantsir S birin S dört yüzlerle beraber Rusya tarafından yeni bir tatbikatta kullanıldığı ve İran'dan gözlemcilerin geldiği de iddialar arasında. Paşinyan bilindiği gibi sürekli olarak Ermenistan ordusunun provokasyonlarını yalanlasa da ve Zengezur'a izin vermeyeceğiz dese de bugün itibariyle Zengezur sınırına yakın noktada altyapıları incelemek için demiryolu turu yapmış durumda. Paşinyan'ın bazı noktalarda telefonuyla kayıt alması ise dikkat çekmiş durumda. Sürekli olarak son günlerde Ermenistan askerlerinin Azerbaycan askerlerimize saldırdığını, ateşkesi bozduğunu hatırlatalım. Yine geçen günlerde Fransız uçak gemisinin Akdeniz'e doğru yola çıktığını söylemiştik. Geminin Nisan ayı sonlarında kesin olarak Yunanistan'a varacağı belirtiliyor. NATO tarafından yapılan açıklamada bilindiği gibi Fransız uçak gemisi görev grubunun ilk defa NATO görev gücü kapsamında, OTAN kapsamında birliğe dahil olduğu da duyurulmuştu. Şili'ye gidiyoruz. Şili'de Leopard iki A dört ana muharebe tankının modernizasyonu için ihale düzenlenmişti. İhaleyi Türk şirketi devlete bağlı Aselsan'ın kazandığı duyurulurken Aselsan son aylarda özellikle yurt dışında kazandığı ihalelerle dikkat çekmiş durumda. Evet değerli izleyiciler, bu videomuzda özellikle İran'la İsrail arasında danışıklı dövüş, yalandan yapılan saldırılardan kısaca bahsetmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.